1798 yılında Napolyon, Fransız ordusuyla birlikte Mısır'a ayak bastığında yalnızca yeni topraklar fethetmekle kalmıyordu. Aynı zamanda insanlık tarihinin en derin sırlarından birinin peşine düşüyordu. Nil'in kıyısında ilerlerken antik medeniyetlerin kalıntıları arasında saklanmış bir kitapla karşılaştı. Bu kitap sıradan bir eser değildi. İnsanlık tarihini değiştirebilecek bilgiler içeriyordu. Kim yazmıştı, neden saklanmıştı? Ve Napolyon'un merakı tüm ordusunun dikkatini çeken bu gizemi çözmeye yöneltti. Kadim Mısır bilgilerini barındıran kitapta astronomi, matematik, yönetim sırları ve doğaüstü güçlere dair simgeler vardı. Napolyon'un yanında getirdiği bilim adamları, kitabın bazı bölümlerini çözmeye çalışırken hem şaşkına dönüyor hem de büyüleniyordu. Kumların kavurucu güneşi altında, çölün sonsuzluğu ve antik tapınakların gizemi arasında Napolyon hem savaş hem de sır dolu bir keşif yürütüyordu. Kitabın sırları onun zekasını test ediyor, cesaretini sınayarak hem büyüleyici hem de tehlikeli bir yolculuğa sürüklüyordu. Her adımında tarih fısıldıyor, her gölge bir sır saklıyordu. Napolyon biliyordu ki bu kitap insanlık için hem hazine hem de felaket anlamına gelebilirdi. Gözleriyle kumların arasındaki eski hiyeroglifleri tararken, kalbindeki merak ve korku arasında gidip geliyordu. Sıcak rüzgar yüzünü yalayıp geçerken, kitap bir sırdağ gibi önünde duruyor ve Napolyon'un her düşüncesine meydan okuyordu. Askerleri onun yanında yürürken, her biri hem hayran hem de tedirgindi. Çünkü liderlerinin adımlarının bilinmeyen bir kaderin kapısını aralayacağını hissediyorlardı. Çölün sessizliği ve tapınakların görkemli sütunları, kitabın sırlarını koruyan sessiz bekçiler gibiydi. Kitabın içeriği karmaşıktı ve her sayfası farklı bir sır barındırıyordu. Bazı sayfalar matematik ve astronomi bilgileriyle doluydu. Bazıları ise doğaüstü güçler ve yönetim sırlarıyla ilgili simgeler içeriyordu. Napolyon'un bilim adamları sembolleri çözmeye çalışırken kendilerini hem büyülenmiş hem de korkmuş buluyorlardı. Her sayfa yeni bir bilinmezliği ortaya çıkarıyordu. Rakip güçler boş durmuyordu. İngiliz casuslar, Osmanlı ajanları ve yerel gruplar kitabı ele geçirmek için çöl yollarında, Mısır sokaklarında ve tapınakların karanlık köşelerinde gizlice hareket ediyordu.
Napolyon, kitabın sırlarının yanlış ellere geçmemesi için zekice önlemler aldı. Kitabı gizledi, izini kaybettirdi ve gerektiğinde yok edilecek şekilde önlemler hazırladı. Her adımında stratejisi hem ordusunu koruyor hem de rakipleri yanıltıyordu. Kitap sadece bilgi değil, aynı zamanda güç ve tehlike barındırıyordu. Semboller ve şifreler çözülmeyi beklerken yanlış bir hamle büyük felaketler doğurabilirdi. Çölün sessizliği, tapınakların gölgeleri, kumların arasında fısıldayan rüzgar. Her şey kitabın gizemini koruyor ve Napolyon'un zihnini kurcalıyordu. Her sembol yeni bir soru, her sayfa yeni bir ipucu sunuyor, Napolyon'un aklını ve cesaretini sınıyordu. Bilim adamlarının titiz çalışmaları ve Napolyon'un stratejik zekası, kitabın sırlarının çözülemeyen labirentinde kaybolmamayı sağlıyordu. Ancak rakiplerin gölgeleri her an yaklaşabilecek tehlikeleri işaret ediyor, kitabın sırlarını açığa çıkarmak isteyenler için bir tuzak oluşturuyordu. Her gece, kumların arasında yanan kamp ateşi etrafında, Napolyon kitabın sırlarını düşünerek uykusuz kalıyor, gözleri yıldızlara takılıp kadim bilgilerin fısıltılarını dinliyordu. Rüzgarın taşıdığı kum tanecikleri, sanki eski Mısır'ın sırlarını anlatıyor, her fısıltı Napolyon'un aklında yeni sorular oluşturuyordu. Mısır'dan ayrılırken Napolyon kitabın izini tamamen kaybettirdi. Bazı kaynaklar kitabın Fransa'ya götürüldüğünü söylüyor, bazıları hala Mısır'da saklı olduğunu iddia ediyordu. Günümüzde bile kitabın varlığı ve içeriği bir sır olarak kalmış durumda. Bu yasaklı kitap, Napolyon'un en büyük keşiflerinden biri olarak tarihe geçti. İçindeki bilgiler ortaya çıksaydı, dünya tarihini farklı şekillerde etkileyebilirdi. Ama sırlar hala gizli. Belki bir gün cesur bir araştırmacı kitabı bulacak ve insanlık tarihini yeniden yazacak. Şimdilik Napolyon'un Mısır'da bulduğu bu yasaklı kitap sadece efsanelerde ve gizemli söylentilerde yaşamaya devam ediyor. Kumların arasında tarih boyunca gizlenmiş bu sır hala karanlıkta bekliyor. Keşfedilmeyi ve tüm dünyanın şaşkına döneceği bir günün gelmesini sabırsızlıkla bekliyor. Her gölge, her hiyeroglif ve her kum tanesi bu kadim bilgiyi saklamaya devam ediyor.
Napolyon'un adımları tarih boyunca yankılanıyor ve kitap sonsuz bir gizem olarak bekliyor. İnsanlık tarihinin en büyük sırlarından biri hala karanlıkta keşfedilmeyi bekliyor ve belki bir gün tüm gizemiyle ortaya çıkacak. Çölün sessizliği, tapınakların karanlık koridorları ve rüzgarın fısıltısı. Her şey kitabın efsanesini yaşatıyor ve izleyenleri hem büyülüyor hem de ürkütüyor. Kitabın sırları nesiller boyu sürecek bir merak ve korku zincirinin başlangıcı oldu. Gizemi çözülecek mi, yoksa sonsuza dek kayıp mı kalacak? Zaman gösterecek.